Aşağıda ülkemizde kullanılan bazı enerji kaynakları verilmiştir. 1 güneş, 2 rüzgar, 3 doğalgaz, 4 petrol, 5 kömür, 6 dalga. Buna göre verilen numaralandırılmış enerji kaynaklarından hangileri yenilenebilir, hangileri yenilenemeyen enerji kaynaklarındandır? Aşağıdaki kutularda belirtiniz şeklinde sorulmuş arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynakları güneş vardır. Dolayısıyla 1'i yazıyoruz. 2 de rüzgar ve bir de dalga, yani 6 olur. Yenilemeyen enerji kaynakları ise yenilenemeyen doğalgaz, petrol ve kömürdür. Küresel iklim değişikliğinin beklenen etkilerinden 4 tanesini yazınız şeklinde yazılı sorumuz arkadaşlar. Birinci olarak sıcaklık artışını yazabiliriz. Sıcaklık artışı, sıcaklık artışına bağlı buzullarda erime ve böylelikle deniz seviyesinin yükselmesi. Evet, deniz seviyesi yükselince özellikle karasal ekosistemlerde haliyle sucul ekosistemlere dönüşüm gerçekleşir. Yani ekosistem ve biyoçeşitlilikte bir kayıp söz konusu olur. Ekosistem ve biyoçeşitlilikte kayıp, yani karasal ekosistemler sucul ekosisteme geçince oradaki türler haliyle suda yaşayamadığından dolayı kaybolurlar, ölürler. Ve bunun dışında ani hava olayları, mesela kasırga, kuraklık ve bunun benzeri diyelim. Aşağıda karasal ekosistemde yer alan bir besin zinciri verilmiştir. Buna göre besin zincirinde yer alan canlılarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız şeklinde sorumuz. Arkadaşlar burada bir ekosistemdeki besin zincirinde ot üretici canlıdır. Üretici. Sırasıyla verirsek çekirge birinci tüketici olur. Kurbağa çekirgeyle beslendiği için ikinci tüketici. Yılan kurbağayla beslendiği için üçüncü tüketici. Yılanla da kartal beslendiğinden dolayı dördüncü tüketici olur. Bütün canlı gruplarından besin alan ve üreticilere inorganik besin sağlayan ise burada mantar ne olmuş olur? Ayrıştırıcı olarak bulunmakta arkadaşlar. Buna göre birinci ve üçüncü tüketici canlılar hangileridir diye sorulmuş. Evet, yazdık zaten. O zaman yine yazalım. Birinci tüketici, çekirge. Evet, üçüncü tüketici de yılan olmuş olur. 2'de ise kurbağaların artması besin zincirinde yer alan canlıların sayısını nasıl etkiler yazınız demiş. Kurbağaların sayısı artarsa kurbağaların tükettiği çekirge sayısı da daha fazla tüketildiği için artar. Çekirge sayısının azalması da otların sayısını artırır. İkinci tüketici artması demek, yani kurbağanın artması demek yılanların besin kaynağının artması demek. Yılanların artması da yine kartalların besin kaynağının artması ve neticede de bu canlıların sayısında artış olur. O zaman şöyle yazabiliriz. Ot sayısı artar, çekirge sayısı azalır, yılan, kartal sayısı artar. Bu besin zincirinde mantarların ekolojik nişi nedir açıklayınız şeklinde sorulmuş arkadaşlar sorumuz. Mantarlar ayrıştırıcı canlılardır. Bunlar ölü organizmaların yapısındaki organikleri ve yine canlıların ürettiği atıkları içerisindeki organikleri ayrıştırarak inorganiklere dönüştürme görevine sahiptir. Çünkü ekolojik niş bir ekosistemdeki canlının yaptığı tüm faaliyetlere verilen isimdir. O zaman şöyle diyelim. Canlıların organik atıklarını ve ölü organizmaların organik maddeleri diyelim ayrıştırarak inorganiklere kadar parçalamak diyelim. Görevi budur. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları doğru ifadeleri kullanarak tamamlayınız. Endemik tür, sera etkisi, erozyon, biyoçeşitlilik, genetik çeşitlilik, geri dönüşüm. Tür içinde bireylerin sahip olduğu genetik farklılıklar genetik çeşitlilik olarak adlandırılır. Evet, belli bir coğrafik bölgeye özgü olan, doğal olarak başka hiçbir yerde bulunmayan bitki ve hayvan türlerine de endemik tür denir.
Evet, tekrar kullanılabilme imkanı olan atıkların çeşitli fiziksel veya kimyasal işlemlerden geçirildikten sonra ikincil ham maddeye dönüştürülerek üretim sürecine tekrardan dahil edilmesi olayına geri dönüşüm denir. Yeryüzüne gelen güneş ışığı atmosfere geri yansıdığında sera gazları tarafından tekrar yeryüzüne gönderilir. Isınan hava yeryüzünde hapsolur. Buna da sera etkisi denir. Evet, zaman içerisinde verimli üst toprak katmanının akarsu, çığ, rüzgar ve yağış gibi etkilerle aşınıp başka bir yere taşınmasına erozyon denir. Evet, yeryüzünde bulunan canlı çeşitliliğine biyolojik çeşitlilik denir. Aşağıda azot döngüsü aşamaları numaralandırılarak şematize edilmiştir. Buna göre numaralandırılan basamaklarda gerçekleşen olayların adlarını yazınız. Evet arkadaşlar, burada serbest azotu görüyoruz. Serbest azot. Şöyle yazalım. Azot. Daha sonra burada da azot tuzu. Azot tuzu yani nitrat bulunmakta. Ve burada da amonyak var. Amonyak. Yine amonyum, nitrit, amonyum. Evet, buna göre baktığımız zaman havadaki serbest azotun toprağa katılması olayı ve amonyağa dönüştürülmesi, dolayısıyla serbest azotun bağlanması olayı oluyor. Birinci olayımız ise amonyağın çeşitli bakteriler tarafından, nitrit ve nitrat bakterileri tarafından nitrata dönüştürülmesi olayı da nitrifikasyondur. Nitratın da serbest azot haline dönüştürülmesi olayı denitrifikasyon olur. Dünyanın bazı bölgelerinde yaşayan ancak Anadolu'da nesli tükenmiş olan canlı türlerine 3 tane örnek veriniz şeklinde yazılı sorumuz. Evet, birincisi Asya fili yazabiliriz. Asya fili. İkinci olarak da yılan boyun kuşu. Yılan boyun kuşu. Üçüncü olarak da Asya aslanı.